Ğaşiye Sure-i Şerifi. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyi sarıp kaplayacak olan o felaketin haberi sana geldi mi? Bir takım yüzler o gün zillete bürünmüştür. Çalışmış fakat boşuna yorulmuştur. Kızışmış ateşe girerler. Kızgın bir kaynaktan içirilirler. Zehirli ve dikenli bir bitkiden başka yiyecekleri yoktur. O ne besler, ne de açlığı giderir. O gün bir takım yüzler vardır ki nimet içinde mutludurlar. Çalışmalarından ötürü hoşnutturlar. Onlar yüksek bir cennettedirler. Orada hoşa gitmeyen boş bir söz dahi işitmezler. Orada akıcı bir kaynak vardır. Orada yükseltilmiş tahtlar vardır. Önlerine konulmuş kadehler vardır. Sıra sıra dizilmiş yastıklar. Serilmiş yumuşak tüylü nefis halılar. Develere bakmıyorlar mı? Nasıl yaratılmış? Göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına. Öğüt ver, hatırlat. Çünkü sen ancak öğüt vericisin. Onların üzerinde zorlayıcı değilsin. Ancak kim yüz çevirir ve inkar ederse, Allah onu en büyük azap ile cezalandırır. Doğrusu onların dönüşü bizedir. Sonra onların hesabını görmek de bize aittir. Sadakallahu azim.